Herkese selam. Bu hafta size okyanusun ortasında yaşam mücadelesini anlatan bir seri derledik. Açık denizdeki mücadeleler bizim en sevdiğimiz türlerden biri ve bu filmler son derece etkileyici. Listeye geçmeden abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Destekleriniz bizim motive kaynağımız. Bu arada istek film türlerinizi de yorumlara bekliyoruz. Ve mücadele dolu beş muhteşem filmin ilkiyle hemen başlayalım. Listenin ilk filmi Abandoned. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Yeni Zelanda'dan Tonga'ya gitmek için okyanusa açılan dört kişilik ekip devasa dalgalardan sonra alabora olur ve tam yüz on dokuz gün boyunca hayatta kalma mücadelesi verirler. Gerçek bir hikayeden beyaz perdeye aktarılan film oldukça etkileyici. Şimdiye kadar bu filmi izlememiş olanlara şiddetle tavsiye ederiz. İkinci sıradaki filmimiz The Deep. bin dokuz yüz seksen dört yılında Kuzey Atlantik Denizi'nde bir balıkçı teknesinin alabora olmasıyla tam beş saat boyunca öldürücü soğukta yüzerek hayata tutunmaya çalışan bir adamın hikayesi. Bu filmde mücadelenin dibini anlatıyor. Hatta adamımız bu nasıl bir bünye diye o dönem fenomen bile olmuş. Bu tarz film sevenler sakın atlamasın. Üçüncü filmimiz The Finest Hours. bin dokuz yüz elli iki yılında sahil güvenlik tarihinin en büyük can kurtarma operasyonunu beyaz perdeye aktaran film yine son derece çarpıcı. Cape Cod açıklarında bir petrol gemisinin şiddetli fırtınayla ikiye bölünmesi ve yaptıkları imdat çağrısına küçük bir sahil güvenlik teknesinin cevap vermesini anlatıyor. Yine soluksuz izlenecek müthiş bir gerçek hikaye. İzlememiş olanlara duyuralım. Listenin dördüncü filmi Turning Tide. Listenin tek kurgusal filminin konusu kısaca şöyle. Yan, dünyanın en uzun yelkenli solo yarışındadır. Yalnız olması gereken hayatının yarışında kusursuz bir şekilde ilerlerken beklenmedik bir sürprizle karşılaşır. Aksiyonu ve duygusu bol bir film, mutlaka izlenmeli deriz. Ve listemizin son filmi The Mercy. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında dünya çapında bir yat yarışına katılan Donald'ın insanı sinir eden hikayesini anlatıyor film. Her gerçek hikaye nasıl ki başarı ve kahramanlıktan oluşmuyorsa bu hikaye tam da o. Donald'ın ve ailesinin içinde bulunduğu durumu iliklerinize kadar hissedeceğiniz bir film. Aksiyonu az, duygusu daha fazla, baştan diyelim. Ama kaçmaz bizden söylemesi. Bu hafta da bizden bu kadar. Haftaya yeni bir film önerisi tür serisiyle biz yine buradayız. Hoşça kalın.